Hedef Fiyat kanalının bugünkü konusu yatırımda öne çıkan şirketler olacak. İkinci çeyrek bilançolarının tamamı gelmediği için bu içeriği birinci çeyrek bilançolarına göre yaptım. O nedenle yatırımda öne çıkan şirketleri, yaptıkları yatırımları kısaca sizlere anlatmak istiyorum. İlk sırada Koç Holding var. Koç Holding bildiğiniz gibi bir şirketten daha fazlası olduğu için çok fazla yatırımı var. Aslında alt sektöründeki bütün şirketlerin yatırımını Koç Holding yapmış gibi de düşünebilirsiniz. O nedenle Koç Holding'i direkt geçiyorum. Ama yatırım harcamasının toplam tutarı 68 milyar TL. Bunun hemen akabinde Ford Otomotiv geliyor. Şimdi otomotiv sektörü biraz kötü günler geçiriyor gibi olsa da Ford Otomotiv 32 milyarlık yatırım yapmış ve bu yatırımla özellikle elektrifikasyon dönüşümü güzel ilerliyor. Nasıl? Aynı bant üzerinden Ford Otomotiv hem dizel hem hibrit motor hem elektrikli araçları aynı bant üzerinden üretebiliyor. Ve aynı zamanda bildiğiniz gibi Romanya fabrikasını satın aldı. Orada da Puma'ya ağırlık verdi ve fabrikalar arasında da bir dönüşüm var şu an. Önümüzdeki çeyrekten itibaren ya da son çeyrek de olabilir. Son çeyrekten itibaren Volkswagen grubunun 1 ton ve üzeri ticari araçlarını da üretmeye başlayacak Ford Otomotiv. O nedenle Ford Otomotiv bu çeyrek, yani bu sene olmasa da gelecek yılların favori şirketlerinden biri gibi duruyor. Yatırım harcamalarına göre sıralayacak olursak. Turkcell'in büyük bir yatırımı var. 29,5 milyar TL'lik bir yatırım. Ama bu yatırım genelde Turkcell gibi şirketlerde, telekomünikasyon şirketlerinde şöyle oluyor. Ford'da mesela üretimi arttırmak amacıyla yapılan yatırımlar var. Üretimi elektrifikasyona çevirme olarak var. Turkcell'de aslında bu yatırımların birçoğu mevcut hizmetlerini aynı kalitede devam ettirebilmek için yapılan yatırımlar. Yani biz buna ne diyoruz? Mesela baz istasyonlarının yenilenmesi olabilir, altyapı yatırımları olabilir. Burada aslında müşteri sayısı artmıyor, geliri artmıyor. Geliri enflasyona göre biliyorsunuz bilançolar iyi geliyor. Çünkü orada bir talepte daralma yok Turkcell tarafında. Ama yaptığı yatırım şunu sağlıyor Turkcell'e. Daha iyi bir hizmet sunmak için. Eğer o yatırımı yapmazsa Turkcell müşteri kaybedecek. Aslında Turkcell'in ve Türk Telekom'un yatırımlarını bu bakımdan değerlendirmek gerekiyor. Tek pozitif tarafı şu, Turkcell bunca yıldır en çok dayağı şu yüzden yiyordu. Yaptığı yatırım döviz cinsiydi ama geliri TL cinsiydi. Bu tür şirketler Türkiye'de uzun yıllar sıkıntı yaşadı. Neden? Çünkü döviz hep artıyor. Siz TL gelirinizi döviz kadar arttıramadığınız zaman sıkıntı yaşıyorsunuz. O nedenle Turkcell bunun şu an tersi olduğu için bunun faydasını görüyor. Nasıl? Yatırım harcamaları döviz bazlı, artmayan bir dövizden bahsediyoruz uzun yıllardır. Neredeyse bir yılı geçti, 1,5 yıl oldu. Sabit, yani Merkez Bankası'nın şeyiyle.
Gelirleri de TL cinsi ve değerlenen de bir TL var. Yüksek bir enflasyon var. O nedenle bu dönemin kaymağını kim yedi derseniz Turkcell ve Türk Telekom yedi diyebiliriz o nedenle. Şimdi 3. sırada, hatta 4. sırada Koç Holding'i de sayarsak Türk Hava Yolları var. Bildiğiniz gibi Airbus'tan da uçak siparişleri falan söz konusu. 25.6 milyar TL'lik bir yatırım var. Burada da benim nazarımda şöyle bir sıkıntı var. Havacılık sektöründeki şirketler, özellikle uçak uçuş yapan şirketler, yer hizmetlerini kastetmiyorum, büyük harcamalar yapıyorlar. Bu harcamaların da en büyük kalemi uçak siparişleri. Şimdi bu uçağı satın aldığı zaman Türk Hava Yolları, Pegasus gibi şirketler uzun yıllar bu uçağın borcunu ödemek için iş yapıyor oluyorlar. Bakım maliyetleri yüksek oluyor. Yakıt harcamaları yüksek oluyor. O yüzden mesela Warren Buffett gibi büyük yatırım guruları bu tür sektörlere yatırım yapmıyor. Neden? Çünkü yüksek yatırım maliyeti gerektiren işler bunlar. Yani siz bir uçak alıyorsunuz, tamam yatırım yapıyorsunuz. Doğru. Ama şöyle de bir durum var. O yatırımın ekmeğini yemeniz uzun yıllar sürüyor. Mesela o uçağın borcu çok uzun yıllar sonra bitebilir. Veya uçağın bakım masrafları çok uzun süreler sizin karınızı törpüleyebilir. Veya yakıt masrafları çok yüksek olabilir gibi nedenlerle Warren Buffett gibi adamlar havacılık sektörüne yatırım yapmıyor. Ama şöyle bir gerçek var. Filoları çok büyüyor bu şirketlerin. Hem Pegasus'un hem Türk Hava Yolları'nın. Zaten dünyada da büyüyen bir pazarı var Türk Hava Yolları'nın. Yine Ereğli var. Ereğli 23 milyar TL'nin üzerinde bir yatırımı var bildiğiniz gibi. Zaten maden bulundu. Onun dışında da başka bir yerde bir yatırımı daha var bildiğim kadarıyla. Şu an kötü bir dönem yaşıyor Ereğli. Dünyada yüksek faiz olduğu için çeliğe olan talep azalıyor. Daha az araba üretiliyor, daha az beyaz eşya üretiliyor vesaire. Çin'in de etkisi var. Çin'in baskıladığı bir dönem oldu. Ama bu günler geçici. Ereğli döngüsel bir şirket. Hep söylüyoruz. Bu tür şirketlere döngünün zirvelerinde yakalanmamak gerekiyor. Ama döngünün başlangıcında bu şirketlerde pozisyon alınabilir. Çünkü 1,5-2 yıldır bu şirket para kazandırmıyor yatırımcısına. Ama döngünün sonu geldiği zaman, daha doğrusu döngü daha yeni başladığı zaman bu şirket hem yatırımlarının meyvesini yiyecektir hem de faaliyetlerinden elde ettiği karlar artacaktır. Faizlerin inmesiyle beraber talep artacaktır, karlılık artacaktır. FAVÖK zaten artmaya başladı, takip edenler bilir. HRC fiyatları, hurda fiyatları vesaire, maliyet kalemlerindeki diğer şeyler takip edilebilir. O nedenle Ereğli var 5. sırada. Sonra Sasa geliyor. Yılların Sasa'sı. PTA tesisi falan birçok tesis artık hizmete girecek yavaş yavaş. Bunun bilançolara yansıması biraz zaman alacak. Önce deneme sürüm şeyleri olacak, test üretimleri olacak vesaire ama bilançoya da yavaş yavaş katkı sunmaya başlayacaklar. Ondan sonra işte Sasa hep pahalı pahalı dediğimiz Sasa artık ucuz olmaya başlayacak. Yani zaten ucuzladı. Yani dolar bazlı %70'e yakın düştü bu hisse. Daha ne kadar düşebilir? Zaten dibi gördü diyebiliriz artık. Yani çok Endeks kötü. Onun belki şeyini yiyor ama yine de güçlü duran bir Sasa var teknik anlamda benim nazarımda. Yatırımları da yüksek yatırım harcamaları da meyvesini vermeye başladığı zaman, özellikle biz bunları bilançoda gördüğümüz zaman Sasa'da bir hareket başlayabilir. Bu nedenle bu taraf takip edilmeli, özellikle KAP tarafında. Ama eski momentumunu bulmak zor. Neden? Çok fazla bedelsiz oldu. Sermaye çok arttı. Şirketin piyasa değeri zaten fazla. O nedenle eski potansiyel yok. Yani her gün tavan tavan giden bir Sasa görmeyeceksiniz ama yine de para kazandırabilir diyebiliriz. Şişecam var. Şişecam'ın da çok büyük yatırımları var. Zaten Şişecam'ın bilançosunu detaylı incelerseniz en büyük gelir kaleminin kimyasallar tarafında olduğunu görürsünüz. Şişecam'ın da en büyük yatırımı orada. Amerika'da özellikle Ciner grubuyla büyük yatırımlar yapıyor. Soda külü. Orada hatta bir liman satın aldı. Maliyetleri düşürmek için, transportation'ı kolaylaştırmak için. O nedenle Şişecam'ın da büyük bir şeyi var aslında. Birçok alanda dünyada yer edinmiş bir şirket Şişecam. Hediyelik eşya olsun, ne bileyim diğer alanlarında olsun. Avrupa'da ve dünyada yer edinmiş bir şirket. Aynı Ereğli gibi bu da kötü dönemini yaşıyor. Ve yüksek yatırım harcaması olan dönemlerde zaten şirketler biraz bundan negatif etkileniyor. Neden? Çünkü yatırımcı şu riski almak istemiyor. Ya bu yatırım yapılıyor ama başarılı olacak mı? Veya bu yatırım harcamasından dolayı şirketin rasyoları farklı görünecek vesaire. O nedenle birçok yatırımcı aslında başta yatırım yapıyor, o hikayeye yatırım yapıyor ama o yatırım maliyetini üstlenmemek için o şirketi taşımıyor. Sadece bilançoya yansıyacağı zaman giren yatırımcılar oluyor diye biliyorum. Kitaplar en azından bunu söylüyor. Onun dışında da sırasıyla Arçelik var. 14 milyar TL'ye yakın bir yatırımı var. Aselsan var. 12,5 milyar TL'lik bir yatırım var. Aselsan özellikle Orta Doğu'da yeni anlaşmalar yapıyor. KAP tarafında takip edebilirsiniz. Zaten savaşın kazananı genelde savunma sanayi şirketleri oluyor. Neden? Çünkü ülkeler daha fazla savaşa, daha doğrusu savaş ekipmanına yatırım yapıyor. Bu zırhlı araçlar oluyor veya teknolojik yatırımlar oluyor. O nedenle özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ve İsrail-Filistin savaşından sonra bizim savunma sanayi şirketlerinin de dikkat ederseniz bilançolarında dünya genelinde de bu böyle bir hareketlilik var, bir iyileşme var. Nasıl deprem olduğunda çimento şirketleri bundan pozitif etkileniyorsa ne yazık ki ülkemizde böyle. Savaşların da kazananı genelde silah satanlar oluyor diyorlar ya. O nedenle Aselsan gibi şirketler de bu savaşların kaymağını yiyor diyebiliriz. Son sırada da benim listem bu kadar, yani daha bir sürü yatırım yapan çok şirket var. Tüpraş var, 12,5 milyar TL civarında bir yatırım harcaması var.
Tüpraş'ta da dönüşüm müthiş. Zaten alt dallarına bakacak olursanız Tüpraş bir rafineri şirketi. Petrol bitiyor deniliyor vesaire. 2050'de karbon nötr olmaktan bahsediyor şirket. Ama şirket bu dönüşümü güzel tamamlarsa karlılığını arttırıyor. Mesela atıyorum artık siyah üründen, yani petrolden, ham petrolden beyaz ürün, fuel oil vesaire üretmek yerine daha karlı işlere kaymayı düşünüyor rafineri tarafında. Biraz daha katma değerli bir iş olacak o anlamda. Entek tarafına baktığınız zaman zaten Aydem kadar büyük bir yenilenebilir enerji portföyüne sahip olacak. Neredeyse 1000 megawatttan bahsediyoruz. Aynı zamanda Opet var. Opet tarafında Tüpraş'ın büyük bir hissedarlığı var. %40'ın üzerinde diyebiliyorum. Bunun dışında hidrojen yatırımlarından bahsediliyor Tüpraş tarafından. Geleceğin yakıtı olduğu söyleniyor. Tabii bu şu an net değil. Dünya nereye kayacak onu tam bilmiyoruz ama yine de Tüpraş'ın da yatırımları oldukça fazla. Temettü dağıtma potansiyeli oldukça fazla. Zaten dağıttı. Net nakit pozisyonu oldukça yüksek. Bu dönemde borçlu şirketlerden uzak durun. Özellikle net nakit pozisyonu yüksek olan şirketlere yatırım yapın diyoruz ya. Neden? Çünkü faiz yüksek. Yani Tüpraş'ın finansman geliri oldukça yüksek oluyor, faiz geliri. Çoğu şirket karını borç için, faiz için öderken, karını oraya harcarken Tüpraş ekstra bir gelir yazıyor. O nedenle buradan da pozitif etkilenecek diye düşünüyorum. Benim nazarımda yatırımda öne çıkan şirketleri bu şekilde özetleyebilirim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.